Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a ait sözleri okumaya devam ediyoruz. Bütün mesele insanı yönetmeleridir. İnsanı ilahi iradeden kopartıp kendi iradelerine, şeytanın emrine amade yapmalarıdır bütün mesele. İşte bunu başardılar. İnsan artık cinlerin, ağın, medyanın, sosyal medyanın, siyasetçi kılıklı şeytanların, tarikat ve ideolojilerin, envai çeşit şeytanlığın ve insan şeytanlarının pençesindedir. Şeytan ve ehli nereden yıkıldıklarını anlamazlar. Şeytan ateştir ve ona kananlar da ateştirler ve ateşe giderler. O yüzden onlar Adem ve Havva'yı küçük ve pejmürde görürler. Bir tek okla öldürebiliriz herkesi hak ettiği üzere. Lakin onlar onları öldürdüğümüzü anlamazlar saat gelene kadar. Biz ezel ve ebedin okçularıyız. Hayat oku da atarız, helak oku da atarız. Allah'tan gayrı kimse bizi görmez. Biz bu okları atarken biiznillah ve billahi. O yüzden bize karşı haddinizi bilin inşallah. Geleceğe hoş geldiniz reklamları yapıyorlar. Geleceği inşa ediyoruz diyorlar. De ki sizin geleceğinizi, sizin geleceğiniz ancak cehennemdir şeytanın piçleri sizi. Sizi helak edeceğiz inşallah. Sizi geleceğinizle birlikte cehenneme atacağız. De ki dil bizden sorulurdu, kelam bizden sorulurdu, mana bizden sorulurdu. Şimdi ne oldu? De ki yer ve gök, zahir ve batın, alemler ve ademler bizden sorulurdu. Şimdi ne oldu? Şimdi de bizden sorulur evvel Allah. Bizden sorulur. Bizden aldıklarıyla bize karşı savaştılar. Allah onlara ne büyük tuzaklar kurdu. De ki devlet bizden sorulurdu, millet bizden sorulurdu. Şimdi ne oldu? Barış bizden sorulurdu, şimdi savaş bizden sorulur oldu. Allah'ın kullarından alarak Allah'a karşı savaştılar. Allah Azze ve Celle onlara ne büyük tuzaklar kurdu. Şahit olun bütün ilahlarımı öldürdüm. Şahit olun bütün ilahları öldürdüm. Allah ne büyüktür. Seviyorsun sen seni aynada. Orada burada hep kendini seviyorsun. Kendinle sevişiyor, kendine tapıyor, kendinle fuhuş yapıyorsun. Hakikat yoksunu bir orospu gibi. Hem de ne orospu? Zahirler ve batınlar orospusu bir orospu. Şeytanın fahişesi bir şirret fahişe erkek veya kadın.
Çünkü kendinden başkasını hiç sevmedin sen. Çünkü hakkı hiç sevmedin sen hiç. Allah Teala'yı hiç bilmediniz. İşte böylece sizin cezanız böylesi bir aşağılar aşağısı fahşa ve fuhşiyat oldu, helak oldunuz. Ben sizin anlattıklarınızı anlarım da anlamam belki. İşitirim de işitmem gerekirse. Çünkü asıl olan benim size söylediklerimi anlamanız ve işitmenizdir. Ben size levh-i mahfuzdan levhalar getiririm. Siz o levhaları alır, Adem'den bu deme gelen vahyin içinden seçersiniz. Ben size yolun başını, ipin kendisini ve en üstün zirveleri getiririm biiznillah. Siz de zirveleri görenler olarak yola revan olur ve bizim çağrımızı ve yola nereden başlanıp nasıl yürüneceğini ikrar ve imar edersiniz inşallah. Evet, ben beni gerçekten kardeş edinenlerin kardeşi olurum gerçekten. İnşallah bir rahmeti Rahmanım ben.